Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir uygulamayı deneyeceğiz. Bu uygulamanın adı Simsimi. <laughs> Ben bu uygulamayı indirdim ve birazcık denedim. Sizinle konuşan bir robot var. Gerçekten çok anormal. Bugün sizlerle beraber bu robotu birazcık inceleyeceğiz. Ayrıca bu, bu robota da sorularınız varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi oyuna girdim. Ne yapacak çok merak ediyorum. Şu işaret ne? Aa, şimdi bize böyle bir o, şö, şuraya giriyoruz. Şöyle bir şey yazıyor. Sıkılmak hoşuma gidiyor. Nasıl bir şey bu ya? Neyse hemen konuşmamızı başlatalım. Şimdi ben burada birazcık yazdım bir şeyler. Şimdi sizinle bir daha oynayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi ona merhaba diyerek cevap vereceğim. What dedin gülüm? Hmm. Hmm. Ne diye cevap verelim bakalım ne yapacak. Boş ver diye cevap verdi. <laughs> Tamam. Tamam dedim ya. Allah Allah. Bu uygulama birazcık akılsız gibi. Ah tamam o zaman Berlin Minecraft. Şimdi Berlin Almanya'nın başkenti, Minecraft ne alaka? Ne diyerek cevap verdim bakalım. Ne diyecek?
How to get a virtual pet on your phone.
Bu bir telefon dedi. Tövbe diyeceğim ya. Tövbe. Tövbe tövbe. Günah işlemedin ki. Neyse devam edelim. Yapmayı en çok sevdiği neymiş bakalım. Bakalım nasıl cevap verecek. What?
Neyse biz devam edelim. Acaba lahmacun neden çok seviyorum? Hemen bir deneyelim. Lahmacunu niye bu kadar çok seviyorsun diye soruyorum. Niye dedim? Tiksinç üçgünsünüz. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi dedim, bakalım ne olacak. Bu ne be? Devam edelim bakalım ne olacak. Bu ne be? Nasıl bir cevap acaba? Neyse diyelim. Ee, tamam. Bu ne Allah'ın aşkına ya? Ne, ne desem ne desem. He arkadaşlar, bir de Simsimi'ye sorunuz olursa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayınız. Buldum. Çok güzel bir şey diyeceğim. Bilim Şaşırt Türkçe kanalını seviyor musun dedim. Yani benim kanalımı. Bakalım ne olacak. Evet, çok güzel videolar var ama hak etti, hak ettiğini alamıyor. Hı? Bu benim YouTuber olduğumu nereden bildi acaba? Yani nasıl cevap vereceğim? Aynen diyeceğim. Ecet ne demek? Ecet ne demek diyelim bakalım. Evet, ne demek dedim. Yes demek diyor. Gerçekten bunu doğru söyledi. Tamam. Boş ver dedim. Babanın adı ne? Babamın adını ne yapacak bu? Söylemem diyeceğim. Söylemem diyorum çünkü kişisel bilgilerimizi asla paylaşmamalıyız. Tamam. Dünyanın en sade cevabı.
Gurur diyeceğim. <laughs> Neden gurur diyorum anlamıyorum. Yerlere vurdurur mu? Benim gibi saçma cevap verdi. Ha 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 dedim, bakalım ne diyecek. Ne? Cevabı vere, vere, vereceğimi bilemiyorum. Bana cevabı öğret. Çok mantıklı bir cevap bu. Öğretmeyeceğim dedim. Öğretmeyeceğim dedim. Bilmiyorum dedi. Neyse diyorum. Bu durum iyi de. Saçma cevaplar veriyor. Bu duruma engel olmalıyım. Çok saçma sapan şeyler söylüyorsun dedim. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Hatta senin kölen olurum. Ne? Benim köle ihtiyacım yok diyeceğim. Bakalım ne olacak. Senin bana ihtiyacın var. Bak ben her zaman kibar olmam. Belki hep sana seviyorum diyemem. Ama beni de anla, seni belki hiç tanıyamam. Ama inan bana herkesin bire ihtiya- ihtiyacı vardır, en azından benim sana var, bana güven. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca sorularınız varsa da bu uygulamaya yorumlar kısmından erişebilirsiniz, yazabilirsiniz. Bay bay.